Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Yeni kalktıysanız günaydın ve bu e, videoyu izleyip yatacaksınız. İyi geceler ve yemek yiyorsanız da afiyet olsun. on üç nokta beş yama notları birlikteyiz. Başlayalım. Yuumi'nin bütün değişikliklerini okumaya kalkarsak on beş saat burada kalırız. O yüzden ben size özet geçeyim. Yuumi eskisinden çok daha güçlü ve e, eskiye göre gene iyileştirme var. Ayrıca kalkan etkileri de bayağı artmış. E, şu anlık oyun tarzının hangi etkiler çok Yuumi olacak konusunda emin değilim ama güçlendirilmiş arkadaşların bir değişik bir tema getirmişler. Yani tek bir şey, hani takımda en fazla kasmış bir kişiye bağlı olması istemiyorlar artık. Eee, yani şunu söyleyebilirim. Yuumi eskisinden çok daha güçlü bir şekilde geldi. Şu an güçlü. Yani güçlü dememin sebebi çok daha güçlü. Oyun tarzı biraz değişiklikler var. İşte e, takım arkadaşın yapıştığın zaman mananızın yenilenmemesi de kayda değer değişiklikler. Mesela takım arkadaşın mana yenilenmesi artması falan. E, şu an Yuumi eskisinden çok daha güçlü. Koridor aşaması oyun tarzı biraz değişti ama hala şunu yüzde yüz göreceğiz. Yuumi şu an hala işin bir birisinin içine girip hala o, o birilerinin terör etme olayı devam edecek. Bence çok değişmedi. Riot'un de yaptığı değişiklikler bence e, kötü değil ama istedikleri yere çektiğini, bunu başardıklarını pek düşünmüyorum. Hatta çok, çok daha büyük bir canavar olarak getirdiler. Genel olarak bu bütün değişikliklerle alakalı söyleyeceğim şey bu. Ayrıca bu e, en değerli takım arkadaşına e, verilen statlar oyun içinde bu şampiyonu şu an bayağı güçlü. Öyle bir tema getirmiş yeteneklerin arasına. O yüzden Yuumi bunu okuyup oynamanızı öneririm. Deneyin yani. Aatrox. Aatrox. W'nin bekleme süresi ileri yetenek seferini azaldı. Yavaşlatma oranı artık sabit değil. R'nin ilave saldırı gücü ileri yetenek seferini arttı. Ee, bekleme süresi okey. Yani bu değişiklikler şunu diyebiliriz. O, oyunun orta safhasındaki veya oyun sonundaki Aatrox güçlendirecek şeyler ve O T P'siniz mutlusunuz ama solo queue'da veya direkt e, profesyonel maçta direkt güçlendirecek şeyler değil. Ee, hani direkt böyle yüz yüz yukarı tırmandırmaz. Ashe. Q'nun mana bedeli azaldı. Güçlenme süresi arttı. W'nun taban hasarı azaldı. Elin bekleme süresi okey. Ee, altı saniye K D R şeklinde W'nin hasarı düşmüş. Yani şunu söyleyebiliriz. Support Ashe güçsüzleşti. Şu an profesyonel maçlarda e, sürekli banlanıyor ve tekli derecede de bayağı banlanıyor. O yüzden e, Ashe'in banlanmasının artık azaldığını ama yine de seçildiğini görebiliriz ama kör Ashe bence yüzde yüz azalacak. E, hem profesyonel maçlarda hem şeyde. Çünkü bu W nerf'ü koridordaki takaslarınızı koridorda push almanızı etkileyen bir durum. O yüzden e, e, Riot çok nokta atışı nerf atmış. Aurelion Sol. Can büyüme oranı hızlı bir azaldı ve dıdıdı. Can okey, bu düşmüş. Ha, şu azalmış. Yani Aurelion Sol zaten oyun sonuna doğru güçlenen bir şampiyon. Q'su zaten çok güçlü bir yetenek. Oyun sonunda bayağı, bayağı vuruyor. Hat sayılı şekilde nerf atma okey ama keşke daha fazla atmalarmış. Asalarmış. Biraz az. Ee, yani Aurelion Sol'un karşısında şu an Assassin oynuyorsanız daha mutlusunuz. Yani Aurelion Sol'u genel olarak tokatlayan şampiyon zaten Assassin'ler veya saldırı gücüne dayalı şampiyon olabiliyor. O yüzden e, Aurelion Sol'un biraz daha o, o şampiyonu daha hareketini daha fazla göreceğiz. Azir taban nitelikleri okey.
Ee, bunun hepsine tek tek bakmaktansa de ben size özet geçeyim. Kulesi artık eskiye göre daha güçsüz ama gene vuruyor. Ee, onun dışında kulesinin daha sık gelmesi e, takım takımımız açısından hem kendisi açısından çok ilginç bir durum. E, nereye çıkacağı konusunda bakılabilir. Belki çok dengesizlik yaratırsa çünkü e, bekleme süresi, pardon. Ha, aynen. E, bekleme süresinin otuz saniye olması bayağı e, güçlü bir durum. E, o yüzden e, Riot'un belki bunu birazcık daha orta artırdığını görebiliriz. E, ama genel olarak mesela diğer değişikliklere bakarak geri kalanını söyleyeceğim. Biyo hasarı e, yani Q'sun hasarı düşmüş genel olarak. Evet düşmüş ama oyun sonunda doğru hasarını artmış. Yani yüzde beş ama orada takas etkileyecek bir durum. Mana bedeli artmış. Ee, eli askerler e, pasifin saldırısı fazla. Bir hasar vuruyor ama Azir'in üç kere sahip yani Azir'in üç kere sahibinin kazandığı ilave saldırı okey kaldırıldı. Toplam bir hasarı artık daha fazla vuruyor. Scale gene okey ama bu askerin tak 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 vurma olayını kaldırmışlar. E'si şey olarak azaltılmış, yani oyun sonu doğru olarak azaltılmış. Yani Azir'in biraz da öyle de e, askerleri biraz değişmiş olsa da yine asker e, şöyle diyeyim. Riot, ben bu uzun yazıyı okudum. Nashor'un dişini geri getirmek istiyor. Nashor'un dişi demek early game'de askerler daha fazla vurabilmeniz demek. O yüzden zaten çok güçlü olmasın diye askerlerin atak speed'e alakalı bazı şeyleri nerf atmışlar. Yani e, genel olarak mesela tabancanın artması, azalması, zırh oranının çoğalması. Yani bizim bu işte Nashor'lu Zhonya'lı, Nashor'lu yetenek gücüyle manalı build'ler tekrar geri dönecek. Azir şu an bence şu an ilginç bir noktada. Azir main'ler şu an bence oyun tarzı değişecek. Build'leri bayağı bir etkilenecek. Girilen ürünler değişecek. O yüzden belki Lethal Tempo'da Azir'ler daha fazla görebiliriz. O yüzden Azir'in e, kulesi alakalı tekrar konuya döneyim. E, bunun bekleme süresi aşırı kısa süre. Evet, e, kuleler oyun başına direkt yıkılmıyor. Ama oyun ortasına geçtiğinde bu kulenin otuz saniyede bir gelmesi çok büyük bir olay. O yüzden e, bence kulenin canının artmış olması falan. Bence bunu nerf atacaklar ama şu an Azir oynuyorsanız eski Nashor geldiği için mutlusunuzdur. Ben de eskiden Azir oynayan birisiydim Nashor dönemde falan. Ee, şu an Azir belki de oynaması eskiye göre bir tık daha kolay olacak çünkü build'leri de çok karışıktı. O yüzden Azir oynuyorsanız e, kendinizi yeni değişikliklere hazır edin derim ben. Çünkü oyun tarzı bu değişikliklerle bayağı değişti. Pozitif yönde mi negatif yönde mi bu uzun şey göre değiştirecek, gösterecek ama şu an early'deki Azir biraz daha okey diyebiliriz bence. Caitlyn taban zırhı azaldı, taban saldırı gücü e, azaldı. Evet, Caitlyn zaten koridorda çok baskın olan şampiyonlardan bir tanesi hem solo queue'da hem profesyonel maçlarda. E, bu zırh azalması evet, tak, gece takası etkileyecek. Bu da yani bu bir sürü lane push'u falan her şey etkiliyor ama Caitlyn hala bence metada kalmaya devam edecek. O, o kadar gözle görülür değil. Ama evet yine de hat sayılı var. Fizz W mana yenilenmesi. Okey. W yenilen manası.
Ee, okey, bu azalmış. Ee, zaten baktığımızda bunu hazır koymuştum. Hani şu an yeteneğin hangi fullerseniz fullleyin aynısını veriyor. Bu wave clear'ını bayağı etkileyecek bir durum zaten. Büyü hasarı da artmış gözle görülür seviyede. Yani minyonu daha hızlı pushlayabilmemiz demek, sağ sola daha fazla koşabilmemiz demek. <clears throat> Koridorlarda yani attım adam takas girdiniz, Ace'nin daha az manası istemek hem minyona hem de adama mana atabilmek demek. O yüzden e, şu an Fizz bence denenecek durumda ve profesyonel maçlarda olmasa solo queue'da Fizz'in bayağı bir yükseldiğini görebiliriz. Bazı matchup'ların daha rahat ettiğini de göreceğiz onun için bence. Ama tabii ki Fizz hala aynısı. Yani Zhonya'ya çıktığınızda hala şampiyona karşı büyük bir avantaj sağlıyorsunuz. O kısmı değişmedi. Gangplank. Ee, Okey buraya. İlave gerçek hasar. Pasifinin gerçek ilave hasarını okey azaltmışlar çünkü şu an bu kısmı özet geçeyim. Şu an Dram bir şampiyon aşırı güçlü olduğu için Riot bu uyumu çok fazla güçlü buluyor. Bunu e, G P nerfledikçe nerflemek istiyor. Çünkü şampiyon o kadar fazla verim alıyor ki eşyadan. O yüzden bu şekilde dengeliyorlar. E, fıçının yenilenme hızını bütün sene on sekiz yapmışlar. Yani G P şu an bazen belli durumlarda biz blind olabileceğini söylüyorduk ama e, hani direkt ilk pick'ten değil de son gün e, pick ban'ı draft'ın sonuna doğru şurada alabiliyorsunuz diyorduk. Bence o durumlar hala devam edecek ama şu an G P koridor aşaması biraz olumsuz etkilendi. O yüzden e, özellikle şu pasifi de trade'de çok etkilenmiyorum. O blind'ler devam eder ama blind dediğimiz e, rakamlar biraz azalabilir. Karşıdaki e, çünkü bu trade'lerinizi de etkilediği için e, sıkıntılı bir durum. G P ağır bir nerf attılar diyebiliriz bu arada. Ama hala G P direkt metadan silmez bu nerfler. Jinx e, saldırı hızı büyüme oranı artı W oranı. Okey. Saldırı büyüsü oranı okey. Yani bu Jinx'te montaj videosu çekiyorsunuz, güzel bir değişiklik veya çalmaya çalışıyorsunuz. Onun dışında kayda gerçekten şu değişiklik var. Jinx diğer A D carry'lere göre bence durumu çok kötü değil ama Riot onu bir türlü sürekli mesela işte şu an menzilli A D carry'ler, e, işte nişancılar metada, onu da sokalım metaya, onu da sokalım metaya. Bu şampiyon niye dışarıda? Bu şampiyon niye dışarıda? O zaman şampiyonun Q'suna buff atacaksın. Korkuyorsan o zaman bu şekilde sürekli bu şampiyonun W'suna yönelik değişiklikler atma. Yani şampiyonun W'su artık şey atacak bu diyor. yüzde yüz slow ve yüzde yüz damage'a doğru gidiyor. Son birkaç yamadır veya böyle birkaç yamada bir sürekli Jinx'e W'su ile alakalı ve bir şeyler okuyorum. Yani atacaksınız artık ucundan değil de dümdüz Q'suna buff atın. Yani bu değişiklikler Jinx O T P'seniz okey ama şu an hani direkt onu meta'ya sokmaz yani bu şekilde. Kennen Q'nun bekleme süresi azaldı. Büyü hasarı okey. Hasar okey, gözü görülür seviyede artmış bu arada. Hem rakam olarak hem Q'su şu an bayağı vuruyor. Ee, Kör Kennen görmeyi zaman Kennen'ın daha fazla alındığı durumlarda çok daha hani attım. Bir şampiyon attım. Bir şampiyonu iki şampiyon tokatlayacaksa attım. Attım X şampiyonu Kennen ve Z şampiyonu tokatlıyorsa Kennen daha fazla ön plana çıkacak. Ama Kör Kennen görmeyiz ama sonuçta Kennen bence win rate'in arttığını göreceğiz. Çünkü Q'sunun bekleme süresi düşüp artı hasarının artması yani şöyle demek oluyor. Kennen şu an bayağı tokatlayacak insanları. Ayrıca en yani bu wave clear'ını falan bir sürü şey etkiliyor bu arada bu. O yüzden Kennen'ı yüzde yüz daha fazla göreceğiz. Saldırı gücü değişiklikleri e, hala güçlü. Fiora'yı falan tutabiliyor side lane'de. Ee, Kennen'ı hem profesyonel maçta hem solo queue'da yüzde yüz daha göreceğiz. Bu bayağı büyük, büyük bir şey. Ee, şey. Değişiklik yani güçlendirme buff. LeBlanc Q'su artık bir yirmi katlettiğinde okey. Okey, bu kısmını anlayamadığınız şöyle. Mesela hesaplayalım. LeBlanc'ın Q'su kaç saniye? altı. Okey. Ee, yüzde otuz. altının yüzde otuzu kaç mesela bakalım. altının yüzde otuzu. Ee, otuz. Yani bir virgül sekizde. Mesela beş bekleme süresi kalsın, bu yetenek dört, beş saniye düştü. O zaman da beşe al. bir buçuk saniye. üç buçuk saniye bir Q atacaksın. Yani combo yaparken falan da aslında hani bir combo direkt tek atmaya çalıştığın adam iki tane Q belki vurma ihtimali olabilir. Karşı adam H P'si biraz yüksekse. Ama genel olarak bu sadece bununla alakalı değil. Ee, adamla trade girdin artık attın mana havuzun azaldığında adam trade girmek veya mana yeteneklerini e, minyonlara atmak konusunda sıkıntı şey yaşamayacaksın. Ayrıca wave clear de birazcık da olsa güçlendi. bir minyon bile olsa pushlarken bir milyondur yani Q'ya atması. Ayrıca zaten Q'yu attığınız bir minyonu katlediniz. Diğer minyonu katlederken ikinci Q döndüğü için wave clear'ı de yine artmış oluyor. O yüzden LeBlanc ben şu an solo queue'da ve profesyonel maçlarda, profesyonel maç kısmına emin değilim ama solo queue'da daha fazla denence ve pozitif yöne ilerleyeceği şey önemli bir durum. Çünkü bu koridor takasları ve wave alışını etkiliyor. O yüzden LeBlanc şu an pozitif yöne yüzde yüz ilerleyecek. Bunu söyleyebiliriz. Pantheon. Ee, tabanca enlemesi altı saldırı hızı sekiz bekleme süresi ki azaltmışlar, mana bedelini azaltmışlar. Bunun kullanım süresi tık tık Q yapıyorsunuz ya, onu az şey yapmışlar. Daha hızlı olmasını sağlamışlar. En iyi bekleme süresi. Yani zaten oyun sonunda doğru Pantheon düşen bir şampiyon. Yani Ace'in bekleme süresi artsanız ne olur, artırmasanız ne olur. Bir savaşta zaten zaten bir kere E kullanıp sonra ölüyorsunuz büyük ihtimal. O yüzden bu çok önemli bir değişiklik ama bunlar Orman Pantheon için okey, Top Lane Pantheon için okey. Pantheon bu uzun yazıyı ben okumuştum. Pantheon'u orta koridora çekmek istiyorsunuz. Pantheon'u gidip mesela neden daha fazla can yenilemesini azaltıyorsunuz ki karşıdaki menzil şampiyon dürttüğü zaman daha az yenilenmesi, daha fazla tokat yiyeceği anlamına geliyor. Yani bununla genel olarak Riot çekmek istediği yerden ziyade orta koridor veya Pantheon'dan ve üst koridordan ziyade Orman Pantheon. Şu an Orman Pantheon denemek istiyorsanız deneyin. Bence pozitif bir yönde. Orman clear'ı falan da etkileyecek değişiklikler bunlar. Qiyana, Q'nun taban hasarı en bekleme süresi azaldı. Fix hasar. Okey. Ee, bu güçlendirme şunu işaret ediyor. Hem orman kenarı belki daha fazla görebiliriz. Çünkü şu an ormanda e, bir saldırı gücü eksikliği olan şeyler var. Şöyle anlatabilirim. Ee, ormanda bir saldırı gücü şampiyon eksikliği var. Belki onu biraz giderebilir ama orman canavarlarını direkt hasar vermesini arttırmadığı sürece çok ormanda görme ihtimali biraz sıkıntılı olabilir ama orta koridorda Qiyana daha fazla görebiliriz. Hatta profesyonel maçlara dahil olduğunu söyleyebilirim ben. Çünkü e, takasını, wave clear'ini her şey etkileyecek büyük buff bu.
Ee, zaten orta koridorda şu an Jayce dışında bir saldırı gücü şampiyonu yok doğru düzgün. O yüzden şey görmemiz daha okey olur. Qiyana da yani çeşitlilik açısından okey olur. Ee, ben Qiyana'yı şu an profesyonel maçlarda ve solo queue'da daha fazla göreceğimi yüzde yüz eminim. Rammus saldırı gücü bu oranı azaldı. Kün tabanı hasarı azaldı. Yani bu nerflerin sebebi şey, Jak'Sho'yla birlikte Rammus'un uyumu çok büyük olduğu için de Riot bu yüzden nerf atmış. Ee, bu gayet normal. Yani beni üzmedi ama o tipi Rammus'sanız üzdü şu an. En büyük direnci. Ee, okey. Bu durumu şöyle anlatayım. Mesela Rumble'a karşı bazı şampiyonlar direkt ilk eşya ufak bir büyü direnci eşyası çıkıp sonra normal eşya üzerine devam edebiliyor. Yani mesela artık şu an iki, iki, üç Q ve iki Q full deyip e, basıp sonra E fullleyebilirsiniz. Yani önden E atıp Q vurduğunuzda artık adam büyü direnci savunma eşyası almış olsa bile, çünkü bu statlar yüksek olduğu için çok sıkıntıya girecek. Özellikle ikinci E yediği zaman. O yüzden Rumble'ın yetenek matchup'larının biraz değiştiğini göreceğiz. Rumble artık büyü direnci alsanız daha az etkisi olduğunu göreceğiz. O yüzden Rumble'ı profesyonel maçlarda biraz daha belki fazla görebiliriz. Sol Q'da yüz oranı oranı yüzde yüz artacak. Çünkü bu yetenek demek hani aldığınız eşyayı mümkün yani yüzdelik olarak azaltmak gibi çok büyük yani bir durum. O yüzden e, Rumble şu an biraz daha güçlendi diyebiliriz, hatta bayağı bir güçlendi. Samira pasifin geçen yamada buradan nerf atmışlar. Samira oyuncu da bayağı bir üzülmüş ve oyun için bayağı etkilemiş. O yüzden güçlendirmişler ama Samira direkt meta'ya sokacak bir şey yok bir durum. Yani nerf'i düzeltmişler sadece biraz. Ee, Tryndamere, can bir oranı saldırı arttı. Okey. Tryndamere bence durumu hala okey olan şampiyonlar. Bir tanesi çünkü metadaki kritik eşyanın değişiklikleriyle birlikte onları en iyi kullanan şampiyondan. Bir tanesi profesyonel maçlarında alınmadığında hiçbir fikrim yok. Ama bazı durumlarda bence alınabilir. Ayrıca solo queue'da da bence şu an oynama oranı, oranı okeydir bence. Çünkü önce kritik eşyalarla hani şampiyon kritikle beslenip ölen bir şampiyon. <laughs> O yüzden e, bu değişiklikler Try için güzel. E, onu daha fazla görebiliriz bence maçlarda. En yetenek gücü oranı azaldı. yüzde beş dünyanın sonu değil ama destek Twitch'te midden üst koridordan bir anda ortaya çıkıyor. İşte bu olumsuz durumlar için bu okey bir durum ama Twitch hala aynı şeyi yapmaya devam edecek. Bu yeterli bir güçsüzleştirme değil. Xayah. Ee, Hasar azalmış. Yani şu takaslarda falan veya wave clearlerken bu etkileyecek bir durum ama Xayah direkt metadan düşmez. Rakip üstünüze geliyorken hala Xayah'ın bir durum şey var. Değeri var. Ama mesela belli başlı şampiyon bağlandıktan sonra hala saçma bir şekilde Xayah alınıyor ya, belki onu azaltabilir. Onun yine de saçma da ama Xayah bu değişiklikler e, insanı oynamakta alıkoymayacak pek zannetmiyorum. Yorick. E, Okey ben bunu size özet geçeyim. Böyle zırh teşmeyi Yorick'te üstünüze E attığınızda tek yememeniz için Riot böyle bir şey getirmiş. O yüzden karşınızda Yorick varsa artık tek yeme ihtimali zırh teşmeyi Yorick'ten özellikle biraz daha azaldı. Zed taban videodan okey. Ee, karşınızda şunu anlatayım. Oyun sonuna doğru mesela attım. Özellikle oyun sonu üç saniye olmuş ya, bir saniye azalmış ya. Karşınızda H P'li yüksek bir adam varsa iki, iki defa falan el çevireceksiniz onun üstünde. Ama squishy bir adamın, yani kırılgan bir adamın üstüne atladığınızda hala bu değişiklik o kadar etkilemez ama işte wave'i falan pushlarken bu biraz daha etkileyecek bir durum ama e, büyü direnci düşmesi şu anlam'a geliyor. Şu an karşısında yetenek gücü olan bir şampiyonsanız e, Daha fazla Zed'i tokatlayacaksınız demek. Ama bu değişiklikler Zed'i o kadar hani o kadar o kadar o kadar e, etkileyecek şeyler değil. Ama Zed'i O T P'siniz şu ev sizi genel olarak oynamayı biliyor, pardon, biliyorsunuz kombolarını etkileyecek bir şey. Orman düzenlemeleri başlayalım. Ee, ormancılar kendi kamplarını V I P'lerin geçirir yüzde yirmi. E, Okey yani bu şey demek. Ormancı artık çok kampları yüzde yani artık e, şey diyorsunuz. Yani rakip ormana girdiğinizde de hasar veriyorsunuz yüzde yirmi. O yüzden Riot diyor ki rakip ormana gir kardeşim, orman temizle. Genel olarak alt, bunun hepsini arttırmışlar. Bu şey demek. Orman dön diyor Riot artık. Gank atma. Ee, toplam kolonilerle elde ettiğin deneyim. Ha mesela artık sadece yüzde yetmiş beş, artık mesela oyun başına yüzde kırk. Yani bu demek oluyor ki gank attığında o milleti pushlaması yardım ediyorsun. E, wave'i X P alıyorsun. O da biraz senin çok geriye düşmemene azıcık da olsa fayda sağlıyor. Artık ondan bile yüzde kırk alacaksın. yüzde beş az. Yani yine gank atmak için nerf. E, olumsuz bir durum. Negatif. Ee, arayıcı mercek. Yani mesela işte totem atıp early game'de arayıcı aldığın zaman adamın ward olup olmadığını baktığın zaman işte gank etkileyen pozitif bir bu şey araç. O yüzden buna nerf atmış. Yani şu an pozitif olarak şunu hani pozitif değil yani elle tutulur şekilde şunu söyleyebiliriz. Yani rakip ormana girmenin değeri tekrar pozitif, e, pardon, e, resim olarak geri geldi. Şu an ormana clear atan işte Kayn gibi şampiyonlar falan tekrar profesyonel maçlarda hani Kayn demiyorum hani o tarz, o oyun tarzı tekrar geri geldi diyebiliriz. Yani gank atmanın şu an değeri hala var ama artık orman clear'lamanın da tekrar hala daha fazla yeri var. Eşyalar. Kozmik hızlandırıcı. Ee, tarifini değiştirmişler. Daha yetenek gücü odaklı olmuş. Yani bu eşyanın bence güzel bir eşya ama verdiği statlar o kadar iyi değildi. Riot bunu biraz değiştirmiş. Biraz daha hayvan gibi yetenek gücü olsun demiş. Kontrol gücünü bence sevdiği eşyadan bazı olabilir. O yüzden bunu daha fazla Annie veya Cassiopeia gibi tarzı veya Orianna gibi tarzı şampiyon. Yani Orianna çok olmasa da belki Cassiopeia işte Annie falan e, o tarz şampiyonu da belki görebiliriz. Can gitmiş olsa da. E, ya aslında kullanabilen bir sürü şampiyon vardı. Onlar o aklıma geldi. O yüzden şu an Kozmik Hızlandırıcı'yı bence bir deneyebilirsiniz almak için falan. Çelik kaplama çizme nice tabii eski ismiyle. Çelik bu şey yani bu e, Azir'in Q'su gibi bazı yetenekler veya bazı işte yeteneklerde anormal bir şey garip böyle bir yerde açıklama görüyorsunuz, onu biraz da temizleme açısından şey olmuşlar. Hani nice, yani bir kaideler bir değişiklik yok, sadece bir anlam düzeltmesi olmuş. Serap'in şefkati. Yetenek gücü azalmış, can azalmış. Ee, bunun çok bir anlamı yok. Hala asırlıkla birlikte çok iyi çalışan bir eşya. Evet, olumsuz bir durum ama hala insanı almaya devam edecek. Hortlar pençesi iyileştirmeyi kaldırmış, anlamadım. İyileştirmeyi mi kaldırmış yoksa değişikmiş mi? Okey. iki, üç yakın dövüşçü.
Okey, yani artık şey oluyor. Ee, yüzde bir yani genel olarak daha az iyileşiyorsunuz ama mesela tank şampiyonsanız daha fazla azami can kazanıyorsunuz. O yüzden tanksanız bunu girmek hala okey ama dövüş bir şampiyonsanız ve bunu giriyorsanız artık biraz daha düşüneceksiniz. Bazı matchup'larda daha fazla artık yenilmez girdiğini görebiliriz. Ee, mesela Fiora'dan artık daha az Hotline Pençesi aldığını belki de görebiliriz bu arada. Zafer, e, eksik yüzde onu ha okey, yani tank şampiyonsanız buna da aynı değişiklik etmişler. Yani tank şampiyonsanız bundan daha fazla şey alıyorsunuz. Bu ürünler çünkü aşırı fazla giriliyordu bazı başka şampiyonun tanklardan başka. Artık Riot şey diyor. Kardeşim tank sana okey oluyor bu senin için. Eğer başka bir şampiyonsan bak artık mesela Excision'ın yüzde beşi diyor. yüzde elli daha az alıyorsun diyor. Bunun biraz azaldığını göreceğiz ama bazı şampiyon hala alabilir ama tanklar bunu alımı oranı çok çok daha artacak. Ee, bu çok core bir ürün oldu bayağı yıllardır zaten çıktığından beri bu ürün. O yüzden bence nerf atma böyle değişiklik atmaları. Adam değişiklikleri bizi ilgilendirmiyor. Şuna şampiyon bedelleri güncellemeleri zaten bunu duyurmuşlar. Davranış sistemleri. Bir sene öncesinde artık bir dakika bekledim. Güzel, daha fazla bekleyecekler. Ee, tamam. Ceza alma, bu, ceza bu bug'ı düzeltmeleri, post bir durum, e, rekabet sistemleri, ayırma beş L P. Yani iki L P artmış, evet olumsuz bir durum ama çoğu insana şunu diyorsun, hala lobiler çok, çok fazla dodge'lanıyor. Lobiler hala çok fazla işte e, insan mesela karşı senin takımı çok kötü, adam yine dodge'luyor. Bunlar hala çok devam ediyor yüksek elolarda. Riot biraz daha e, onu şey yaparak ama e, ha okey, anladım. Olay ne biliyor musunuz? Mesela şu an L P ve daha fazla arttı ya. Millet şey diyor. Lan da, la zaten fazla L P veriyorum. Ben iyi oynuyorum. Zaten kazanırım deyip bir şey yapıyor adam. Lobby dodge'luyor. O yüzden onu biraz daha arttırmak istemişler ama ee, evet çok fazla arka arka lobby dodge'luyorsan attım. dört beş tane dodge'luyorsan artık daha fazla canı yanacak. Ha okey. L P artışıyla alakalıymış bu ama bunun getirmeleri okey. Sürekli lobi dodge'lanması demek League of Legends'ın daha uzun oyun, oyun bulması ve az oyun oynanması demek. Bence bunun artımı da güzel olmuş bu arada. Okey, burada geçtik. Ee, kostümlere bakalım. Bir dakika. E, eşyada kaçırdığımız bir şey mi var? Okey, bir şey yok. Bakayım dedim. Hı. Kostümlere bakacak olursak çok güzel gözüküyor. Splash Art'ında Nocturne falan gözükmüyor. Riven. Benim burada en çok sevdiğim açıkçası e, favorim Riven ve açıkçası Cho'Gath oldu. E, favorilerim. Oyunculara bakacak olursak bence Cho'Gath bayağı iyi gözüküyor. Bayağı iyi, iyi, iyi gözüküyor bu arada. Ben nasıl çıkabiliyorum acaba? Okey, ekstra yeni sayfa düşmüş. Ben benim yani, pardon. <laughs> Ee, önceki videoda sorun çıktı. Bu videoyu tekrar çekiyorum bu arada. O kadar arka arka video çekmek de benim yani, kusura bakmayın. <laughs> Sekme açılmış, onu fark edemiyorum ya. Neyse. Hmm, mesela evet, Riven falan bayağı iyi gözüküyor. Mesela Vladimir, okey, Vladimir de düşündüğümden daha iyi gözüküyormuş. Okey. Vladimir, Riven ve Cho'Gath. Yani bu şampiyonu seviyorsunuz. Ben Cho'Gath'da oynayan birisiyim. Ee, yüz yüz alın dedim. Ve Riven aşırı hoş gözüküyor. Özellikle şu bayağı hoşuma gitti şu.
Şu. Şu bir şu ikisi. Şu şöyle renk paketi alınır bu arada. Bir de şu alet çok iyi. Bu bir tık şey Devil May Cry havası veriyor. Öyle bir oyun vardı. Öyle bir oyun havasını vermiş biraz. Ama şey e, şu sırtını şato taşıyan Cho'Gath'ın bayağı iyi. Şato mu, mabet mi bilmiyorum. Kule mi? Bayağı iyi. E, Yamanotları bu kadar da umarım e, kafanızdaki soru işaretini falan giderebilmişimdir veya e, genel olarak e, umarım bir şey katabilmişimdir. Yuumi değişiklikleri oyunu bayağı etkileyecek. Yani Yuumi canavar olarak geri döndü bu arada. E, onu söyleyeyim. Biz bir vaşak oldu. Minik bir kediydi ama kitabın arasında artık bir vaşak, bir jaguar var karşımızda. Yine klasik uğurlamamızı yapalım. Yeni kalktıysanız günaydın. Yemek yediyseniz ve izlerken bitirdiyseniz afiyet olsun. Uyuyacaksanız da iyi uykular diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum size. Kendinize dikkat edin.